Dürüst olalım, İngiltere'deki ve birçok diğer Avrupa ülkesindeki bir ortaçağ kölesi için günlük yaşam pek eğlenceli değildi. Feodal sistem, köylülerin yaşadıkları toprağa sahip olan soylular için yasalarla çalışmak zorunda oldukları anlamına geliyordu. Dışarıdaki çalışma günü yaz aylarında saat üç gibi erken bir saatte başlar, gün batımına kadar sürerdi. Tarladaki iş, mevsime göre değişen biçme, ekme, sürme ve saman yapma faaliyetlerini kapsayan sırt yoran bir çalışmaydı. Kadınlar tarım işlerinde kocasına yardım etmenin yanı sıra yemeklerin hazırlanmasından da sorumluydu. Çocuklara ve tavuklara bakıyor, sebze bahçesini işliyor, yaban meyveleri ve otlar topluyorlardı. Dokuma, iplik çekme ve giysi tamiri kadının işinin bir parçasıydı ve çocukların da katılması beklenirdi. Çalışma programları nedeniyle boş zaman aktiviteleri için zamanları az olsa da ortaçağ köylüleri fırsatları değerlendirirdi. En küçük çocuklar yetişkinlerce yapılmış kil, bez veya ağaçtan oyma bebekler, kuklalarla ya da gençlerin kendi yaptıklarıyla oynardı. Büyük çocuklar kuşları kovalama görevini eğlenceye dönüştürebilir veya boş vakitlerinde damanın erken bir versiyonu olan alkaki gibi tahta oyunları oynayabilirler. Festivaller bir aziz veya Hristiyan kutsal gününü kutlamak için düzenlenen dini etkinliklerdi. Orta Çağ'da her ay en az bir festival vardı ve bu Orta Çağ halkının saçlarını salıp biraz dans etmeye ve eğlenmeye başlaması için gereken tüm bahaneydi. Haydi zamanda geriye gidelim ve Orta Çağ köylülerinin eğlence için ne yaptığını bir bakalım. Orta Çağ deliliğine hoş geldiniz. Paskalya yumurtaları Paskalya'da kırk gün oruç tuttuktan ve hadi kabul edelim temelde sadece balık yedikten sonra parti zamanıydı. Kutsal haftanın Paskalya öncesi son üç günü oldukça ciddi ve genellikle kilisede geçirilirdi. Paskalya pazarı duaları şafakta başlardı. Ancak ayin neşeliydi ve kutlamaların başlayacağına işaretti. Yeni giysiler dirilişin kutlanması için lordlar vasallarına verebilirdi. Büyük oruç döneminde yumurtlanan yumurtalar korunmaları ve altın parlaklık kazanmaları için soğanlarla sert haşlanırdı. Sonrasında yetişkinler çocukların bulması için yumurtaları saklardı. Oyun, Paskalya'da mezarında dirilmiş İsa'yı bulan havarileri temsil ederek önemli bir dini ders veriyordu. Ardından çocukların yumurtaları en yakın tepeye yuvarlayarak yarıştığı eğlenceli bölüm başladı. Ertesi gün Hock Pazartesi'nde bir köyün genç kadınları genç erkekleri kaçırıp fidye karşılığında tutarlardı. Sadece kiliseye bir bağış yapıldığında zaten oyunun bir parçası olan genç serbest bırakılırdı. Bir gün sonra olan Hock Salısı'nda roller tersine dönerdi. Görünüşe göre hem İngiltere Kralı birinci Edward hem de daha sonra oğlu birinci birinci Edward, Hock Pazartesi günü kraliçelerinin hizmetçi kızları tarafından yatakta, kelimenin tam anlamıyla pantolonları aşağıda bulundu.
Bira partileri. Kilise her topluluğun kalbiydi. Pariş bira partileri genellikle yakındaki bir ahırda veya kilise bahçesinde düzenlenen her zaman hoş karşılanan şenliklerdi. Temelde kilise için fon toplamak, yemek yemek, içmek ve genel olarak iyi vakit geçirmek hakkındaydı. Farklı vesileler için özel biralar yapılırdı. Örneğin kuzu tıraşı şöleni için kuzu birası veya Whitsuntide için Whitsun birası. Gelin kelimesi düğün ziyafetinde gelin birası ile çift için toplanan paradan türetilmiştir. Köylü düğünleri tüm topluluğun bir araya gelip eğlenmesi için her zaman bir vesile olmuştur. Geç Orta Çağ dönemine kadar bir çift kilise törenine gerek kalmadan kendilerini evli ilan edebilirdi. İyi bir yıkanma ve en temiz kıyafetleri giyme sonrası arkadaş ve aile önünde kendilerini evli ilan eder, ardından ziyafet başlardı. Herkes yemek getirip gelin birasını içerek ziyafete katkıda bulunurdu. Çiftin yatak odasının dışında duran köylüler müstehcen şarkılarla ve kaba talimatlar bağırarak eğlenirdi. Bazı düğün kutlamaları günlerce sürebilir, bol bol yeme, içme, şarkı söyleme ve halk oyunları oynama içerirdi. Kırsal halk dansları kasaba ve köylerde yaygındı ve genellikle canlı müzik ve enerjik tekmeleme, zıplama ve sıçrama gibi hareketler içerirdi. Örneğin İrlanda ve İskoçya'da popüler olan jig dansı. Morris dansı on beşinci yüzyılın ortalarında İngiltere'ye tanıtıldı ve o zamandan beri değişmeden kaldı. Dansçı grup genellikle bacaklarına bağlı çanlar takar ve ritmik dansa uygun olarak bir araya getirecekleri çubuklar, kılıçlar veya mendiller taşır. Gezici müzisyenler, dansçılar, akrobatlar ve soytarılar genellikle festivallerde eğlendirirken bazı köylüler kendileri şarkı söyler ve müzik aletleri çalarlardı. Hikaye anlatıcılığı, mit ve efsaneleri aktarmanın popüler ve önemli bir yoluydu. Gezici hikaye anlatıcıları köyler arasında haber taşır, yemek ve kalacak yer karşılığında şiir okur veya ilginç hikayeler anlatırdı. Ne yazık ki bu acımasız eğlence Orta Çağ boyunca tüm Avrupa'da oldukça yaygındı. Bu genellikle büyük kasabalarda olurdu. Bu nedenle köylüler bir dövüşü izlemek için sık sık kilometrelerce yürürdü. Kükreyen kalabalıklar zincirle bağlı bir ayının acımasız köpeklerle özel yapım bir çukurda biri ölene dek dövüştüğünü izlerdi. Ama horoz dövüşü gibi sporlar da çoğu köyde popülerdi. Mayıs'ı getirmek bu köy yaşamının takviminde büyük bir olaydı. Mayıs direği esasen bir fallik semboldü ve kökenleri ağaçların bereketi temsil ettiği pagan zamanlara dayanır. Mayıs başlangıcı Druidler, Vicanlar ve Romalılar için baharın gelişini kutladıkları önemli bir tarihti.
Druidler için Beltane Festivali ateşlerin yakılmasıyla kutlanırdı. Vikanlar Mayıs Kraliçesi seçip Mayıs direği etrafında dans ederken Romalılar Floralia Festivali'nde Flora tanrıçasına tapardı. Zamanla kutlamalar birleşti ve bugün hala tanık olabileceğimiz Mayıs Direği dansı ile sonuçlandı. Mayıs direği için doğru ağacın seçimine büyük özen gösterilirdi. Bazı köyler doruk noktayı bulmak için yarışırdı. Kabuk çıkarılırdı ve direk genellikle köyün merkezine dikilirdi. Daha sonra taze çiçeklerden yapılmış çelenkler ve kızların tuttuğu kurdele şeritleriyle süslenirdi. Kızlar etrafında çember oluşturarak dans ederdi. En yaşlı kızlar dışarıda ve en genç kızlar içeride olacak şekilde çemberi oluşturur ve dans ederken kurdeleleri birbirine dolardı. Bu tören Ortaçağ köylerinin sosyal hayatında önemli bir yere sahipti. Hayatınızın aşkına sağ kaydırabileceğiniz günlerden önce onları bulmanın bir başka yolu da elma bobingi yapmaktı. Bu oyun tüm Avrupa'da popülerleşerek genel bir parti oyunu haline geldi ve eşleştirme özelliğini kaybetti. Her elma köyden bir çocuğun adını alır ve su dolu bir kova veya varile konulurdu. Kızlar daha sonra elleri sırtlarında bağlıyken sadece ağızlarını kullanarak en çok hoşlandıkları çocuğun elmasını çıkarmak için üç şans elde ettiler. Yaz ortası çılgınlığı. Hazirandaki yaz ortası festivalinde yılın en uzun gününde ateşler yakılırdı ve orta ve geç Orta Çağ döneminde mummer oyunları olurdu çünkü amatör aktör grupları İncil'den veya Ateş Festivali'nden hikayelere dayanan oyunları sergilerdi. Bu da Aziz George ve Ejderha efsanesini yeniden yaşatırdı. Aktörler bazen köylülerden mucize ve gizem oyunlarında başrol oynamaları için yardım isterlerdi. Bu festivaller sırasında güreş, okçuluk, hokey ve futbol gibi çeşitli sporlar oynanırdı. Futbolun erken versiyonları kalabalık erkeklerin topu ele geçirip köylerine götürmeye çalıştığı şiddetli ve kaotik bir olaydı. Oyunlar tüm gün sürebilir, kırık kollar ve hatta bazen bir veya iki ölümle sonuçlanırdı. Dövüş sporları popülerdi, içici şibeş ancak köylüler bu eğlenceye katılamaz, hatta izlemelerine bile izin verilmezdi. Bu yüzden kendi su dövüş oyunlarını icat ettiler. İki takımdan oluşurdu, her takımda direkleriyle silahlandırılmış birer adam vardı. Botlar birbirine yaklaştırıldıkça dövüşçüler rakiplerini suya düşürmeye çalışırdı. Efendilerinin gösterişi ve kurallarıyla alay eder, bir yandan da eğlenirlerdi. Ayrılma zamanını iyi ayarlamalısın. Rekabetçi sporun olduğu her yerde kumar her zaman mevcuttur. Köylü erkekler ellerinde çok az para olsa da son kuruşlarını bahse yatırmaktan çekinmezdi. Yasak olmasına rağmen sıklıkla zar oyunlarında kumar oynarlardı. İngiltere'nin kralı Richard birinci on ikinci yüzyılda bir şövalyeden daha düşük bir sınıftaki herkes için kumarı yasakladı. Bu yasa küçük köylerde uygulamada imkansızdı ve bu yüzden kumar yaygındı, özellikle de bira söz konusu olduğunda.
on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda han sahiplerinin bankacı gibi davranıp kumarbazların eşyalarını para karşılığında tutacakları hanlar daha olasıydı. Pek çok fakir adam bu şekilde kıyafetleri dahil her şeylerini kaybedip daha da yoksullaştı. Zarlar boynuz, kemik, ahşap veya taştan yapılırdı. Popüler zar oyunları arasında Zara, Raffle ve Hazard vardı. Vikingler ayrıca modern Yahtzee oyununa benzer bir zar oyunu olan Mia'yı da oynardı. Tafel, satranca benzeyen bir iç mekan tahta oyunuydu. Yaz aylarında açık hava sporlarından keyif alır, form ve güçlerini korumak, dayanışmayı artırmak için genellikle hız ve güç yarışmalarında mücadele ederlerdi. Kış aylarında birçok köylü kış aylarında öldü. Konut ve giysi kalitesi düşüktü, soğuk hava hayatı çekilmez kıldı. Ancak Kuzey Avrupa'da hala eğlenceli aktiviteler vardı. Köylüler en yakın donmuş gölet veya nehirlerinde paten yapabilirlerdi. Deri ve hayvan kemiğinden yapılan patenler ilkel ama işlevseldiler. Yarış gibi rekabetçi oyunlar veya en iyi sekiz figürü yapma yarışmaları keyifle oynandı. Noel, Orta Çağ takviminde öne çıkan bir etkinlikti. Köylüler, yılın en uzun festivallerinden biri olan Noel'in on iki gününü kutlamak için iki haftalık izin aldılar. Öncesindeki kırk gün Advent olarak bilinir, oruç ve dua dönemiydi. Mummerlar, doğuş oyunları, bol şarkı ve dansla geri dönecekti. Bu evcil hayvanların kesildiği için köylülerin et yiyebileceği tek zaman olabilir. Neyse ki beslemek masraflı olduğundan bahara kadar tutulamazlardı. Bazı efendiler Noel günü kölelere hediye olarak yiyecek, içecek ve yakacak verebilirmiş. Dolayısıyla çok az şeyin değiştiği ve spor tutkumuz, içki ve yemek sevgimiz, müzik ve dansın keyfini çıkarmamızdan Orta Çağ atalarımızla hala çok ortak noktamız olduğu görülüyor. Orta Çağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.